Merhaba arkadaşlar, ben TheUniverselGaming. Evet, bugün karşınızda bir oyunla değil ve bir video ile karşınızdayım. Normalde de video çekiyorum ama bu özel bir video. Bu Orkun Işıtmak şerefsizi. Ee, on, en az bindi olmuş beş bin sonra, sonra yine altı bin, yedi bin, sekiz bin derken on bin olmuş. Bu şerefsiz var ya, bu şerefsiz. Bence hile kullanıyor. Ahmet abiyle Servet abi öyle düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum. Onlar da beni destekliyor. Ee, işte böyle bir şerefsizliği yapması bize kötü oldu. Herkesi zehirliyor. Azaze Gaming'dekiler de onları da zehirledi. Bu şerefsizin kanalı kapatmalarını diliyorum ben. İnşallah öyle olur. Allah'a seven baksın yani. Bakın. Bakın böyle bir şey olabilir mi? Bu bir milyondu. bir milyon küsürdü. beş yüz kırk sekize indirmiş. Hile var. Hile kullanıyor bu Orkun Işıtmak. Bence hile yapıyor. Bu kanalın kapanmasını istiyorum. Herkes istiyordur. Ee, diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.